Hayat bir kuru kestanedir diyor. Ve bunu kim diyor biliyor musunuz? Mustafa Kemal Atatürk söylüyor. Safiye Ayla'nın yanında Nuri Conker'le bir hikayesinden bahsediyor. Cumhuriyet'in ilk yılları savaş durulmuş, savaş bitmiş, sular durulmuş ve Mustafa Kemal Atatürk Safiye Ayla'nın namını duyuyor ve onu dinlemek için davet ediyor. Safiye Ayla gelip Atatürk'e şarkı söyledikten sonra, tabii o yıllarda 13-14 yaşında Safiye Ayla. Atatürk onu göndermiyor, yanında misafir ediyor bir şeyler yiyip içmesi için. Ondan sonra bir anısını anlatıyor. Nuri diyor. Nuri dediğimiz Nuri Conker, Atatürk'ün silah arkadaşı. Ta Selanik'ten gelen. Nuri diyor, hatırlar mısın diyor, Selanik'te hayat bir kuru kestanedir diyor. Sonra Nuri Conker hikayeyi anlatmaya başlıyor. Biz de bunu Safiye Ayla'nın ağzından dinliyoruz tabii yıllar sonra. Çok önemli bir hikaye. Neden önemli olduğunu da söyleyeceğim. Selanik'te subaylık yılları, tabii maaşı belirli ve kısıtlı Atatürk'ün. Nuri Conker'le birlikte. Ay sonu olmuş. Rakı içmek istiyor canları. Nuri diyor rakı içmeye gidelim ama bende çok para yok diyor. Ne kadar var? Sende bu kadar, bende bu kadar. Bir küçük rakı olur diyor, bir 35'lik, hadi gidelim içelim diyor. Her zamanki yere gidiyorlar ama bu sefer meze istemiyoruz. Sadece rakı içeceğiz diyorlar. Olur mu öyle efendim diyorlar, siz hani devamlı müşteri misiniz, sadece rakı olur mu? Yok diyorlar, bugün sadece canımız rakı içmek istiyor. Tabii arka planda olan biteni bilmiyor garson. Bir küçük rakı geliyor, içmeye başlıyorlar ama yani Atatürk diyor ki ya Nuri bu böyle yavan yavan da gitmiyor. Yani yok mu sende bir şeyler geveleyelim diyor. Nuri Conker cebini karıştırıyor ve cebinde bir kuru kestane var. Bende de bir kuru kestane var diyor, başka da bir şey yok. Tamam ver onu geveleyelim bari diyor. Sonra Atatürk diyor işte hayat bir kuru kestanedir diyor. Bu sözün altında ve arkasında o kadar çok şey gizli ki aslında. Yani bir kaç savaştan çıkmış, başarılı çıkmış, bir devlet kurmuş, bir komutan bu lafı söylüyor. Aslında hayat hakikaten de öyle. Bir kuru kestane. Çok çok da anlam yüklememek lazım. Dünyaları da kurtarsanız, savaşlar da kazansanız 50 küsur yaşında göçüp gidiyorsunuz. Ya da bugün varsınız, yarın yoksunuz. Kafanızda yapamadığınız 5000 planla gömüp gidecekler bir gün. Hayatı ciddiye alın almasına ama yaşadığınız olumsuzlukların sizi mutsuz etmesine de çok izin vermeyin. Hani nacizane tavsiyem bu. Onu söyleyeceğim. Evet, müthiş bir hırsla, müthiş bir mücadeleyle hayata hazırlıyorlar bizi bir yarış atı kıvamında ama yaşadığımız olumsuzluklarda nasıl davranmamız gerektiğine dair de hiç kimseden bir telkin almıyoruz. Bir başarısızlıkla karşılaştığımız zaman aynanın karşısında sadece kendimize bakıyoruz. Kendi hayatımda yaşadığım için bunları söylüyorum. Şimdi arkadan gelen gençler var.
Yüzlerindeki o başarıyı açtığı görüyorsunuz ama başarısızlıkla karşılaşırsa ne yapacağını bilmiyorsunuz. Bilmiyorlar. Benim tavsiyem çok da büyütmeyin hayatı. Evet, olabilir. Şunu unutmayın, bu laflar hakikaten boşuna söylenmiyor. Olanda bir, olmayanda bin hayır vardır. Hangi olmaz sizi başka olurlara götüreceğini de bilemezsiniz. Bunu sadece izleyip görmeniz gerekir. Bir olumsuz bir durumla karşılaştığınız zaman size bu telkini yapana ya hadi bırak bana maval okuma diyebilirsiniz. Çünkü o anki psikolojiniz buna elverişli değil. Ama eğer bunu unutmazsanız vakti geldiğinde hakikaten bu hayırlısıymış dediğinizi göreceksiniz. Çok basit söyleyeyim. Okul bittiğinde hakimlik sınavına girdim. 2009 yılında. Muhtemelen de eğer bu videoyu izleyen hukuk öğrencileri de benzer bir senaryodan geçebilirler. Ne istediğimizi tam olarak belki de bilemediğimiz yıllardı o zamanlar. Yani daha doğrusu benim felsefem şuydu. Önümde bir sınav varsa gireyim, kazanayım. Yapıp yapmayacağım ondan sonra karar veririm. Çok da doğru bir yöntem değil bu arada, bunu söyleyeyim. Ama aklımda kalmasın, pişman olmayayım diyordum. Sonraki sınava girdim. Yani az da çalışmadım. Ama bir soruyla, yanlış hatırlamıyorsam iki soruyla sanırım gitti. 77 küsur puan almıştık. O yıllarda tabii öyle standart sapmalar falan yoktu. Neyse oydu. 77 küsur puan almış ve 1,5 puan da olmamıştı. Ah dedim, bitti hayat. Yani buraya kadarmış. Böyle bir sınava girip başarısızlıkla karşılaştığımda ne yapacağımı da bilmiyormuşum. Ondan sonra avukatlık stajına başladık ettik. Sonra hakim sınavına girmeye devam ettim bir iki kere daha. Ve bunun beni avukatlıkta aslında ne kadar iyi bir yere taşıyacağını da o zaman farkında değildim. Kafamda tek bir şey var, hakimliği kazanamadık. Halbuki benim sınava girdiğim 2009-2010 yılında tabii ülkede neler olup bittiğini, sınavların nasıl yapıldığını, soruların kime ne zaman verildiğini biz tabii yıllar sonra gördük. O yıllarda hakim savcı olan arkadaşlarımız var ve şu an ne sıkıntılar çektiğini görüyoruz. Ve sizin fıtratınıza hakimlik savcılık uygun mu değil mi bunu da bilmiyorsunuz. Bunu ancak yaşayıp görüyorsunuz. 22 yaşında bir çocuğun hayat görüşü 34 yaşında bir adamın hayat görüşü de bir olmuyor. O yüzden aynaya bakmayı bilin diyorum ben. Kendinizi iyi tanımlayın. Yani siz nesiniz, kimsiniz, sandığınız kişi misiniz? Yoksa çok başkası mısınız? Yani sizdeki sizi oluşturan acaba ne? Yunus Emre diyor ya, biri var bende, benden içeri ama o ben değilim diyor. Hakikaten bir sen var ama bu seni inşa eden onlarca insan var. Sen içlerinde sadece bir tanesin. Herkesin çorbada bir tuzu var ama senin isteklerin, içinden gelenler sadece seni dizginlemeye çalışan düşüncelerin oluyor. Olumsuzluklarla zamanınızı kaybetmeyin. Çalışarak ve parayla kazanamayacağınız tek şey zaman, bunu da unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sabah sabah, pazartesi sabahından günaydın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın, olur mu? Görüşmek üzere.